O gün abim ineğe bakmaya gitmişti. Sonra da o ineğiyle işini bitmişti. İlaçlarını topluyordu. Sonra da o gün abimi görünce köpeği sırtıma, kapşonuma aldım. O gün abime para vermek istedim ama almadı. Şu an köpeğim çok iyi. Köpeğim 3 yaşında, ismi de Pamuk. Evin bahçesinde besliyorum. Gezdiriyorum. Irmak kenarına götürüyorum. Eğlendiriyorum. Bazıları habere çıktın diyor. Öğretmenime söyledim. Tamam dedi.
Aldığımızda yavruydu. Çok küçüktü. Yani aldık, sahiplendik. Bakmaya başladık. O gün de rahatsızdı zaten, kaşıntısı vardı sürekli. Kızım da dışarıda kahvaltı falan yaptı. Kardı, güzel bir hava vardı. Ondan sonra yürüyüşe çıktılar halasıyla birlikte. Ondan sonra yürüyüşe çıkınca köpekte de rahatsızlık vardı. Kar dolayısıyla da veterinere gitme şansımız yoktu. Ondan sonra veteriner de inek bakmaya gelmişti buraya. Cemre de onu duyunca sırtına aldı. Koşa koşa onun yanına götürdü. Bu şekilde oldu. Ondan sonra da iğnelerini falan yapmış sağ olsun. Normalde götürecektik ama kar dolayısıyla götüremedik. Havalar bayağı kötüydü. O yüzden geldiğinde görünce Cemre hemen koşa koşa yanına gitti. Ve köpeği tedavi etti sağ olsun.
Ben 21 Şubat Pazar günü bu köye gelmiştim. Bir inek rahatsızlığı vardı. İşimi hallettim. Tam giderken, yani gidecektim, ekipmanlarımı topladım. Cemre de benim geldiğimi görmüş bu köye. Kardan dolayı kendisi gelememişti. Benim geldiğimi görünce köpeğini sırtına almış, kapşonuna sırtına sarmış. Bana doğru tam ben gidecekken buradan bağırmaya başladı. İşte veteriner abi, veteriner abi diye. Benim de dikkatimi çekti. Baktım köpeğini getirdi bana. Kaşındığını söyledi aşırı fazla bir şekilde. Kardan dolayı gelemediğini söyledi. Ben de baktım, ilaçlarını uyguladık. Güzel bir şekilde tedavi ettik. Şu anda bir sıkıntımız yok. Gayet keyfi de yerinde.